Orhan Uğuroğlu, CHP'nin emanetçi Cumhurbaşkanı adayı. Türk siyasetinde emanetçi genel başkan uygulaması en çok Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşandı. 1. Kurucu Genel Başkan Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat ettiği gün CHP'nin emanetçi genel başkanı Celal Bayar oldu. 10 Kasım 26 Aralık 1938 arası 46 gün görevde kaldı. Bayar, 26 Aralık 1938'de yapılan kurultayda Genel Başkanlığı İsmet İnönü'ye devretti. 2. 8 Mayıs 1972'de yapılan CHP 5. Olağanüstü Kurultayı'nda Kamil Kırıkoğlu İsmet İnönü'yü CHP'liler kapı kulu değildir diye eleştirdi. İnönü istifa edince emanetçi genel başkan oldu. Kırıkoğlu 6 gün sonra 14 Mayıs 1972'de genel başkan seçilen Bülent Ecevit'e görevi devretti. 3. 12 Eylül askeri darbesiyle Bülent Ecevit görevden alınınca Mustafa Üstündağ emanetçi genel başkan oldu. 16 Ekim 1981'de darbeci Kenan Evren tarafından tüm siyasi partiler kapatılınca Üstündağ'ın görevi 351 gün sonra bitti. 4. Şubat 1995'te CHP ile SHP'nin birleştiği CHP Kongresi'nde Hikmet Çetin emanetçi genel başkan seçildi. Çetin 11 Eylül 1995'te yapılan kurultayda genel başkanlığı Deniz Baykal'a devretti. CHP 1999 seçiminde %8.71 oy ile 6. parti olup meclis dışında kalan Genel Başkanı Deniz Baykal istifa etti. 5. Cevdet Selvi 22 Nisan 1999'da emanetçi Genel Başkan oldu. Selvi 43 gün sonra 22 Mayıs 2010'da yapılan kurultayda Genel Başkanlığı Kemal Kılıçdaroğlu'na devretti. Ekrem İmamoğlu'nun değişim çağrıları ile 8 Kasım 2024'te CHP Genel Başkanlığı'na Özgür Özel seçildi. Halk TV'de yeni bir sabah programında İsmail Küçükkaya, CHP lideri Özgür Özel'e sordu. İmamoğlu'nun olası yasak durumunda ne olacak? Özel CHP'nin Cumhurbaşkanı adaylığı planını açıklarken dedi ki, Ekrem Bey içeride ise o aday olur. Ama o adaylık milletin adayı Ekrem İmamoğlu'nun yerine bu süreçte onun siyasi yasağını kaldırmak, hapisten çıkarmak, onun yeniden seçilebilir hale gelmesini sağlamak üzerine yapılmış bir aday olur. O aday olan arkadaşımız kimse, Ekrem Bey geldikten sonra o arkadaşımız da başka bir göreve getirilir. Ekrem Bey de yürütme görevi başbakanlıksa başbakanlığa gelir. Cumhurbaşkanlığı ise Cumhurbaşkanlığına gelir. Bu seçim bırakırlar, siyasi yasak olmazsa Ekrem Bey ile Tayyip Bey arasında umarım adil ve gerçek bir yarış olur. Öyle yarışırız.
Yok, ne yaparlarsa yapsınlar. Ekrem İmamoğlu yasaklı da olsa, hapiste de olsa adayımız olur. Kampanya onun üstünden yürür. Çünkü millet karar verdi. Ben karar vermedim ki. Değerli okurlarım, bu strateji Özel'in şahsi fikri mi yoksa parti meclisinin mi bilemem. Ancak öyle ya da böyle İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamazsa bu strateji için şunu söyleyebilirim. CHP'nin emanetçi Cumhurbaşkanı adayı. Bu saçma sapan strateji için bugünden çok net ve açık seçik söyleyeyim. CHP için emanetçi Cumhurbaşkanı planlamak, İmamoğlu'nun suçsuzluğunu savunmada zafiyet yaratmaktır. Mansur Yavaş'ın adaylığının önüne utanç duvarı koymaktır. Cumhurbaşkanlığı seçimine bugünden kaybetmek demektir. Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürmektir. Allah CHP'lilere akıl fikir versin.